Açıklamalarını, daha doğrusu çok muazzam ifşaatlarını dinledikten sonra e, sizlerle birlikte olacağımı, canlı yayında birlikte olacağımı söylemiştim. Evet, şu anda e, sabah saat dokuz, belki bir dakika gecikmeli olarak başlıyoruz. Evet, Sedat Peker saat tam yedi buçukta tam söz verdiği gibi videosunu yayında başladı. Şimdi her zamanki taktiği uyguluyor. E, sözü çok uzatıyor. Başka şeyler anlatıyor. Hatta e, çünkü tek öneren benim. E, kendi e, YouTube kanalımda siz de hatırlayacaksınız. Ya bunları çok uzun tutuyor. Hani bunları biraz daha kısaltsın, on beş yirmi dakikalık videolar yapsın diye onunla biraz dalgasını geçti. Dedi ki yahu dedi on beş yirmi dakikada yapayım diyorlar. Kardeşim ben kendimi anlatmayacak mıyım dedi. Bu şey falan. Neyse sonuçta başladı. Şimdi ilk başta tabii gene yoklamasını yaptı. Ee, Süleyman Soylu'ya dedi ki o ayrı dedi. O burada tek ayak üzerinde duracak dedi. O kenarda sanki duruyormuş gibi ikide bir de ona dönüyor, konuşuyor. Şimdi çok çok inanılmaz önemli şeyler söyledi. Bizim yıllardır yarım yamalak söyleyebildiğimiz, bilip söyleyemediğimiz, kanıt koyamadığımız ama Türkiye için çok çok önemli olan e, sözler sarf etti. Önce hemen şeye gireyim. Hani ben de e, biraz onun taktiği ama e, bir kere e, Tayyip Erdoğan'a üstü kapalı mesaj gönderdi. Dedi ki yani Tayyip abi biz seninle konuşsak dedi. Bak senin etrafını sarmışlar dedi. Sana iletmiyorlar dedi. Şu anda gördüğüm kadarıyla e, sözel olarak, bakın sözel olarak diyorum, Tayyip Erdoğan'ı her şeyin dışında tutmaya çalışıyor. Ama herhalde kendi de biliyor. Anlattığı olaylar istediği kadar ben Tayyip abim, abimi çok severim, Tayyip abim bu işin dışında, işte devletim, milletim, şuyum buyum dese de sonunda gideceği yer o ki zaten ara sıra bunu hatırlatıyor ve diyor ki e, hani onun adını vermiyor ama etrafındakileri kastederek her şeyi bilemezsiniz diyor. Padişahım çok yaşa, padişahım çok yaşa diye bağırırlar ama diyor eskiden diyor bilir, bilirsiniz diyor. Padişahım çok yaşa, padişahım çok yaşa ama böbürlenme padişahım, senden büyük Allah var derlerdi diyor. Şimdi bunun tabii mesajı e, direkt orası. Yani ona alınmış, beni niye korumadın demiyor aslında. Niye topa girdin diyor. Ama şimdi geliyoruz en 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 önemli, bugüne kadar Türkiye'de hiç konuşulmamış, daha doğrusu konuşulamamış bir e, olay anlattı Suriye ile ilgili ki bu dehşet bir olay. Bugünkü iktidarı bugün itibariyle bile çökertebilecek kadar e, önemli bir açıklama yaptı. Hatırlayacaksınız MİT tırları. MİT tırları neydi? Efendim cemaatçılar e, oradaki bir takım e, yasa dışı örgütlere e, silah taşındığı gerekçesiyle işte bir tıra durdurmuşlardı. Ve işte o tırdan aslında silah çıkmıştı. Sonra dediler ki işte bunlar Türkmenlere gidiyor, Bayır Türkmenlerine gidiyor, oraya gidiyor. Fakat sonuçta cemaatin böyle bir operasyon düzenlediği konusunda kamuoyu da ikna olmuştu. Şimdi Sedat Peker olayı buradan alıyor ve diyor ki MİT tırları olayı çıktıktan sonra biz dedik ki yahu kardeşim böyle şey olur mu? Bizim orada soydaşlarımız var, dostlarımız, kardeşlerimiz var. Bizim onlara yardım etmemiz lazım diye bir kampanya açtık diyor. Ben diyor bunlara aldım diyor bir sürü eşya diyor, işte araç, gereç, işte Neler neler vardı içinde diyor. Yani işte gece dürbününden efendim ne bileyim işte çadıra, kurşun geçirmez yeleğe kadar her şeyi aldık, tırlarla gönderiyoruz diyor. Bu arada diyor bana dediler ki ya nereye gidiyor? İşte Türkmenlere gidiyor. Onların ihtiyaçları karşılansın. Bize dediler ki diyor size üç beş tane şey verelim. Yani biz de ekleyelim, tır ekleyelim. Ama diyor benim adıma gidiyor ama ben içindekileri bilmiyorum diyor. Bilmiyorum diyor ama arkasından ekliyor. Diyor ki ya tabii diyor silah var içinde diyor. Yani çocuk değiliz diyor ama hani işte bilmiyoruz'a getiriyoruz diyor. Sonra diyor bana diyor teşekkürler geliyor. İşte Sedat abi işte bizim silahları gönderdin sağ ol çok güzel falan. Arada diyor Arapça konuşanlar var. Ya olabilir tabii diyor. Yani hani oradaki herkes diyor Türkmenler Türkçe bilmeyebilir falan. Ama diyor sonra bir öğrendik. Dediler ki ya abi gönderiyorsun ama bunlar El Nusra. Lan El Nusra kim? El Nusra dediğin oradaki terör örgütü. El Nusra dediğin aslında IŞİD'in Suriye'deki uzantısı. Ya diyor silahlar oraya gidiyormuş. Ben diyor bunu açtım. Ya kardeşim diyor dedim diyor. Bu nasıl iş bize? Bana demişler ki şey efendim yeni dengeler var onları kuracağız. Şimdi geliyorum esas açıkladığı yere. Bir, bunu yapıyor ama diyor bunu diyor MİT yapmıyor diyor. Bunu diyor asker yapmıyor diyor. Bunu yapan kim biliyor musun diyor. Sadat diyor. Hii. İşte orada ip kopuyor. Şimdi bakın Sadat dedi. Sadat dedi Tayyip Erdoğan'ın çok yakın olan bir işte emekli generalin kurduğu şeyci, bayağı dinci bir general, şeriatçı bir generalin kurduğu bir güvenlik örgütü bu. Yani işte hani bu mağazalarda, A V M'lerde işte ya da devlet dairelerinde işte ne bileyim devlet kurumlarında, özel şirketlerde korumacılık yapanlar var işte işte bunları eğiten falan diye. Fakat bu Sadat'la ilgili biz çok şeyler duyardık. Yani aslında bu kurulu fakat bu bir tür yan ordu yetiştiriyor gibi. Çünkü neden? Bunlar sadece basit koruma önlemleri öğretmenin dışında daha tekamül etmiş, daha gelişmiş taktiklerle e, yakın korumacılık öğrettikleri gibi efendim sabotaj, işte bomba imal, bomba imha, e, işte ne bileyim suikast timleri, sniperlık falan gibi eğitimleri de var. Ya bu nedir falan denir ama üzerine gidilemez. Şimdi diyor ki bunu diyor organize eden Sadat diyor. Şimdi devlet içinde devlet demektir. Ama devletin peki birimlerin haberi var mı? Yani mesela Genelkurmay Başkanı'nın haberi var mı? Milli Savunma Bakanı'nın haberi var mı? Olmaması mümkün mü? Yani Sedat Peker üzerinden, Sedat Peker'in e, afişleri olan üzerinde ne bileyim ne, ne deniyor işte onlara, bez afişleri olan işte Türkmen halkına hediyemiz diye giden tırlardan silahlar çıkıyor ve bu silahlar Türkmenlere değil oradaki El Nusra'ya gidiyor ve bunu yapan da Sadat diye bir güvenlik şirketi. Bir, şimdi bunu devletin bilmemesi, MİT'in bilmemesi mümkün mü?
Bakın şimdi gelelim işin esas Sadat'ın, e, Sadet'e gelelim Sedat konusunda. Bakın yıllardır bazı şeyleri biliyoruz, bilmezden geliyoruz. Duyuyoruz, duymazdan geliyoruz. Çünkü neden? İki nedeni var bunun. Bir, bunları konuşmak son derece zor ve tehlikeli. İki, iki, elde kanıt yok. Ama bir takım bilgiler var. Bazı televizyon konuşmalarında ya da YouTube konuşmalarında belki sizin de dikkatinizi çekiyordur. Bazı şeyler söylüyorum. Diyorum ki ya öyle şeyler geliyor ki önümüze. Fakat bunları söyleyemiyoruz. Çünkü söylemek hem akla ziyan hem de hem can güvenliği açısından tehlikeli ve kanıt yok. Ama bilin ki dünya medyasında bunlar çok konuşuluyor. Nedir mesela bu çok konuşulanlardan bir tanesi? Türkiye'nin Suriye'deki terör örgütlerine dolaylı yollardan da olsa işte Sadat demek ki kullanılıyormuş Peker'in ifadesine göre buralara silah ve mühimmat gittiği konusunda bu bir. İki, Suriye'de teröristlerle işbirliği yaparak bir ticaret yapıp onlara para kazandırdığı ve bu kazanılan paralarla da silah satıldığı yolunda iddialar vardı. Nedir bu? Ham petrol şeyi. Şimdi bakın Sedat, e, Sedat diyorum, Sedat tabii, Sedat Peker çok inanılmaz bir şey anlattı. Diyor ki bakın kardeşim diyor, Suriye'deki ticareti diyor, büyük volümlü ticaret. Ne diyor ona? Bir şey dedi. Büyük, bilmem, yani büyük hacimli İngilizce deyimini kullandı ama e, onu diyor yapabilmek için diyor bir kişi var diyor. Metin Kıratlı dedi. Bakın Metin Kıratlı isimli bir herif. Kim bu dedi? Bu dedi e, Türk Cumhurbaşkanlığı İdari İşler Başkanı. Külliyede dedi çalışıyor şimdi. E işte al Tayyip Erdoğan'ın hemen dibi. Haberi var mı? Yok diyor tabii Tayyip Erdoğan. Yok diyor ama hani işte zaten sorun şimdi burada. Haberi var mı yok mu? Bu kişi diyor yapar diyor. Bu kişiye diyor gitmeden bundan diyor anlaşmadan Suriye'ye mal satamazsınız. Tabii o büyük hacimli diyor. Nedir diyor? İşte ham petrol ticareti diyor, bakır diyor, çay diyor. Yani diyor çok çok büyük paraların olacağı şey. Peki diyor oradan onay aldıktan sonra ne oluyor diyor. Ha iki kişi daha var diyor. O iki kişinin biri Murat Sancak, öbürü Ramazan Öztürk diyor. Ve diyor bunların da bağlantı olduğu El Nusra'nın oradaki diyor yani ticaretin başındaki adam da Ebu Şeymal diye bir adamdır diyor. Ticaret böyle yapılıyor diyor ve buradan diyor çok büyük miktarda ham petrol alınıyor. İşte bakırdı, işte madenler saydı, şu bu falan. Bakın bir şey söyleyeceğim. Bunlar inanılır şeyler değil. Ya bu korkunç bir şey bu şu anda anlattı. Ve Türkiye'yi bütün dünyanın gözünde bir, teröristlere silah satan, iki, teröristlerle işbirliği ve ticaret yapan ve onlara destek, yardım olan devlet durumuna düşüyorsunuz. Efendim ama bunu yapan devlet kurumları değil. Dünyanın hiçbirinde zaten devlet kurumları olmaz. Ama Sadat diye bizim de zaman zaman adını duyduğumuz ama içeriğini çözemediğimiz bir örgüt. Ve geliyor, iş kime bağlanıyor biliyor musunuz? Berat Albayrak. Diyor ki biliyor musunuz diyor, Berat nerede diyor. Berat diyor işte Murat Sancak'ın E, evinde kalıyor diyor. Hadımköy bir şey dedi. Bilmiyorum. Eğer yanılmıyorsam Murat Sancak, hangi Murat Sancak? Eğer bu Murat Sancak, Sancak Holding'in sahibi, yani esas işte e, bunun babası e, yani oysa e, Almanya'da olan, e, işte bu Türkiye'de Sadat tipi örgütlenmeyi ilk yapan ve işte o Ayvalık'taki bir, bir arazisi vardı. Orada işte komando eğitimleri falan diye olan bir kişi. Yani hani o da Murat e, Murat Sancak diyor. Pardon. Evet, ben yanlış söyledim. Canlı yayında artık şey. Evet, o Sancak değil. Yani Sancak Holding değil. Buradaki iki tane isim Murat Sancak ve Ramazan Öztürk isimli iki kişiden diyor. Şey yapacaksınız. O Murat Bayrak. Bununla karıştırdım. Özür diliyorum kendilerinden de. Ee, çünkü Sancak deyince evet aklım oraya gitti ama ne yapalım artık. Onunla alakası yok ama Murat Sancak ve Ramazan Öztürk isimli kişiler El Nusra'nın bağlantısını da veriyor. Diyor ki o da diyor Ebu Şeymal. Bunlarla yapıyorlar. Şimdi bakın bugüne kadar bu konuda pek çok haber geldi elimize. Nedir mesela? Bir tanesi Rusların, Putin'in nereden baskı yaptığı konusunda. İşte bu Suriye konusunda diyor ki e, siz e, şey e, IŞİD'den petrol alıyorsunuz, bunları Batman rafinerisine getiriyorsunuz diye binlerce tır plakasını Birleşmiş Milletler'e verdiği söylenir. Yani Rusya bunların hepsini saptamış, almış. Şimdi bir on beş yirmi gün geriye gidin ya da bir ay mı oldu tam hatırlamıyorum. Ee, Türk basında çok yansımayan ama e, Rusların e, rafineri saldırısı falan gibi böyle haberler çıktı Suriye'de. İşte o olay, o işte anlatamadığımız olaylardan bir tanesi oydu. İşte o sırada e, Rus uçakları iddiaya göre IŞİD'in Türkiye'ye verdiği petrolü taşıyan tanker merkezini bombaladı. Yüzlerce tanker patlatıldı. Bütün o ham petrol de yok edildi. İddiaları var. Şimdi bunların görüntülerini izledik. Bombalama anını izledik. Bunlar hep yabancı medyada yayınlandı. Şimdi bakın Türkiye'nin işte içinde bulunduğu açmaz burada. Şu anda Türkiye böyle bir e, sarmalın içinde. Şimdi e, Sedat Peker diyor ki ben diyor bunları vallahi diyor şeyle bir niyetle başlamadım diyor. Öfkelenmiştim, çok kızdım, yaptım. Benden diyor özür dileyip ya biz yanlış yaptık diyeceklerine üstüme geldiler. Devam etti diyor. Şimdi hala ısrarla söylüyorum. Sedat Peker'in arkasında kim oldu? Sedat Peker'in bunu niye yaptığı? Sedat Peker'in bu işte bir efendim Amerikalılarla, Avrupa'yla, NATO'yla işbirliği içinde olup olmadığı konusu hala benim ilgi alanımda değil. Tavsiyem sizlerin de olmasın. Neden? Çünkü bakın çok önemli bilgiler veriyor. Şimdi bunu şu başladı. Efendim bir mafya liderinin arkasına ya da işte onun söyledikleriyle mi? Ya bak işin özünü çarpıtıyorlar. Şu anda bütün bu anlatılanlar gerçek mi değil mi? Bizim için önemli olan bu. Adam da zaten oradan ısrarla onu diyor. Ya bana diyor inanmayın diyor.
Oraya da inanmayın, şüphe edin diyor. Çok enteresan bir şey yani bu dünya, yani entelektüel de bir bakış açısı bu. Bilimsel bakış açısı. Çünkü bilim şüphecidir. Bilim tamam bu doğrudur deyip her şeye inanmaz. Sedat Peker de bunun etkisiyle diyor ki bana da inanmayın ama düşünün be kardeşim diyor. Bütün bunlar oluyor. Doğru mu değil mi diye siz araştırın, siz sorgulayın. Ben anlattım, o da söylesin diyor. Siz karar verin. Evet, şu anda Türkiye çok büyük bir açmazın içinde. Zaten son günlerde yaşanan olaylar adeta iç savaş kışkırtıcılığı gibi yapılan bir takım tahrikler belki de bütün bunların olacağını bilindiği için oluyor. Yani şunu tahmin ediyorlar belki de. Diyorlar ki yani er geç çıkıyor bu. Çünkü yok bunu saklayamaz. Yani Sedat Peker söylemese öbür taraf patlayacak. Bakın belki de çok kısa bir süre sonra Birleşmiş Milletler Türkiye aleyhine bir şey açacak. Ee, ne derler? Ee, soruşturma açacak. Çünkü ellerinde var. Ruslar bunu verdi mi? Bunu biliyoruz. Ha bu medyaya yansıdı mı? Yansıyamıyor kardeşim. Yansıyamıyor. Ha dünya medyasında tabii çok umru değil işte. Ufak tefek birkaç Arap medyasında, bir iki Alman medyasında filan yayınlandı. İnternet sitelerinde gitti. Çünkü dertleri o değil ki yani. Sonuçta vay Türkiye bunu yapıyor falan. Ama bizim için çok önemli. Ama sonuçları Türkiye için çok büyük, korkunç olabilir. Çünkü neden Türkiye bir anda e, uyuşturucu ticaretinin içinde, kaçak silah işinde, IŞİD gibi bir terör örgütüyle bir tür organik bağ içinde gibi iddiaların uluslararası arenada konuşulduğunu bir düşünsenize. İşte Türkiye'ye belki açılan en büyük bela bu oldu. Bu nedenle yok Sedat Peker onu dedi şunu dedi. İlk defa onlardan gelen, yani A K P'nin içinden gelen, A K P'liye, A K P'ye inanılmaz yardımlar yapmış olan, işte kendi de anlatıyor. Sadece bu Türkiye adına Türkmenlere yardım. Yani orada diyor ki ben, ben kendime düşeni yaptım diyor. Parayı verdim. Malzemeyi temin ettim, yükledim. Onlar tır eklediler diyor. Ha doğru bilmiyorum işte Sedat Peker'in de söylüyor. Bana da inanma kardeşim diyor. Şimdi bizim görevimiz aslında bunları sormak ve sorgulamak. Evet. E, en önemli noktaları bunlardı. Şimdi tabii konuşmanın içinde o inişler, çıkışlar halinde pek çok başka konularda mutlaka var ama bu konu var ya, bu konu işte Türkiye'ye, yani Sedat Peker hani yaptı yapacağını var ya işte bugün şimdi dokuzuncu videoda daha vahim bir şey anlatır mı? Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Daha vahim ne çıkar? Kişisel bir şey çıkar gibi geliyor. Çünkü bu Türkiye'yi en tepeden direkt bağlayan müthiş bir ifşaat. Dediğim gibi zaman zaman konuştuğumuz aramızda, zaman zaman bilgi geldiğinde dur aman şimdi bunların sırası değil dediğimiz bir şeyi güm dedi söyledi. Şimdilik bu kadar diyorum. Ee, canlı yayındayız. Hani konuştukça konu tabii açılıyor. Ee, hani onun da bir tadını da bırakmak gerek diyorum ama e, tahmin ediyorum bugünden itibaren Türkiye'nin gündemi bambaşka olacaktır. Yarın öbür gün tekrar görüşeceğiz. Bakalım neler olacak. Hepinize iyilikler, esenlikler diliyorum. Herkes kendine mukayyet olsun diyorum bu arada.